Evet arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte The Forset oyunu oynuyoruz. Yani bu oyunu açıklaması da zaten gerçek hayatta kalma oyunu. Hayatta kalma oyunu oynamayı biz seviyor muyuz? Evet, seviyoruz dünyaca. Hani kim sevmez ki? Yani biz var buradan hızlı bir şekilde gitmemiz lazım çünkü her an her şey gelebilir yani. Oğlum lan burada domuz var lan. Abi ya. Lan burada da domuz var abi. Hani ben ne diyeyim ya, of. Hani ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hani yırtıcı olmasa sanki ne olacak? Ve yerli şeyler var arkadaşlar, yerliler var. Yerli varsa çok büyük bir tehlike değil o zaman. Çünkü yerliler bu. Yerlinin ne yapacağı belli değil. Belki sizi öldürecek. Ah. Belki de sizi kötü kullanacak. Hiç belli değil. Ve ben şunun için dalsam mı dalmasın mı? Ya dalsam da bir şey değiştirmez ki. Neyse biz yavaş yavaş gidelim. <clears throat> Gidelim ve karşıdaki şeydik ormana. Abi yani çok değişik bir oyun ama yani baya baya bir çok gerçekçi. Size de onu söyleyeyim. Ha, burada timsah vardır ha, söyleyeyim yani. Cidden de vardır. Çünkü ben evet gördüm timsah. Bu ne? Köpek. Nasıl burada köpek balıkların şeyleri var ama değişik. Neymiş? Yani abi korkutucu mu? Yani aslında evet, bir tık korkutucu ama o kadar da değil. Hani çok korkutucu değil. <coughs> Bakın size ben söylüyorum. Bu oyun korku oyunu değil. Bu hayatta kalma oyunu. Hani neden? Neden mi söylüyorum? Çünkü siz bazı kişiler anlamıyor. Yok bu korku oyunu diyor. Ne alaka kardeşim hayatta kalma oyunuyla korku oyunu? Yani işte. Evet arkadaşlar diyordum. Bizimkiler bizim Bizim bir şeyimiz var arkadaşlar, çocuğumuz. Çocuğumuzu bir şey kaçırdı. Kaçırdı arkadaşlar. Bir yamyam ya da bir canavar evet kaçırdı. Yani ben diyorum çünkü bilmiyorum. Ama cidden bir şeydi yani. Yerli buranın yamyamlardansa yani baya bir kötü oldu ya. Yani o anda uçak kazası ilk önce uçak kazası oldu. Kazadan sonra biz şeydeyiz, tamam mı? Yerdeyiz. Daha sonra baktım, anam karşımda koskocaman bir kanlı, kapkanlı kırmızı bir adam benim çocuğu kaçırıyor oyunda. Ve ben birkaç gündür arıyorum ama halen de arıyorum yani. Bayağı bir arıyorum. Hani size de onu söyleyeyim. Yalnız buradan var ya, eğer bir timsah çıksın var ya, hiç fark etmem bile. Evet. Tam aha. Hani beyaz tavşan var. Hua! <clears throat> Aslında bu şey ne için? Bu yer. Ha. Ha tamam, bu şey. Bu yer bunun içinmiş. Aslında iyi. İyi ha. Valla bak iyi. Ha, dur ben inmek istiyorum ama. Ben yok abi, ben ineceğim. Daha çünkü ben daha çok tehlike alamam. Zaten bir tehlikenin içindeyiz. <clears throat> Hiç bilinmeyen, bak bilinmeyen bir adadayız şu anda. Hani Allah bilir kim başımıza neler gelecek. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Kaldım burada, kaldım burada. Heh. <clears throat> Bir şey yoktu lan. Bir ses geldi ama. Yok. Ya yani bu şey ta dağdan geliyorsa nasıl ya? Benim yer şu tarafta, şu Orada bir dağ var? Evet, dağ var. Ve orada bir mağara mı var? Var. Mağara gibi bir şey var mı? Ve bu yerlilerin evi de çok da değişik. Hayır lan, bu ne? Hani siz buradan aşağıya doğru o zaman siz kayıyorsunuzdur. Ve çok dar. Hani bir harbiden çok dar. Neden hani bir hayvan gelirse saldıracağı an oraya sıkışıp da o hayvanı şey yapsın, yaparlar. Evet, aynen bu. Ton hangi da bavul. Evet, bir tane bavul var ama bu ne? Vallahi de yemeklik. Bir şey var burada. Söyleyeyim. Evet var abi. Hani burada bir yılan var. Yoksa bu ya da bir domuz vardır ya da ha dur. Bizim bir suyu içelim yeter. Bir tane ah bak yine o ne oldu? Ne oluyor? Oğlum bak cidden de yani bizi bir şey ya sokuyor ya da ısırıyor. Ya da açlıktan böyleyiz. Yani açlıktan böyleyiz herhalde. Yalnız var ama ne onu anlamadım. O ne lan? Ha bir şey tamam, anladım. Bize bir şey gerek, şundan gerek ama bu kafatası değil. Bu ne lan? Vursana bir. Dur. Abi şu şeyi. Tamam. Bir tanesini aldığımıza göre tamamdır. Artık şeyimiz de vardır. Meşalemiz. Meşale yapabiliriz de. Yani cidden yani buralar bir tık sıkıntılı ya. <clears throat> Evet. Evet timsah. Dediğim gibi timsah var. Ok abi uzaklaş şuradan.
Bu ne lan? Anam sen ne biçim bir şirinsin. Çok şirin. Ve bu şirin niye beni takip ediyor? Karga. <clears throat> Harbiden bu karga neden beni takip ediyor lan? Bak. Ha, iyi. Vallahi da takip ediyor. Benim var ya, benim bu yerden kurtulmam gerek. Ama orada da gölet var. Gölet olduğu için mi biz gitmiyoruz? Her neyse. Şimdi yalnız eğer şimdi bir şey olursa akşam biz hangi yerde konaklayacağız? O sıkıntı. Konaklama yeri de sıkıntılı. <clears throat> Yok dur abi. Ben dur. Çözeceğim inşallah. Çözeceğim bu oyunu. <clears throat> Yavaş yavaş gidelim de bir şeyimize, kendi yerimize. Oradan da bir şey var. Maden midir? Bakın arkadaşlar, koskocaman bir çukur var. Ama binlerce metre var yani. Lan! <clears throat> Zehirliyor. Aa. Zehirliyormuş lan bunlar beni. Ben şimdi öğreniyorum. Alın lan size. <clears throat> Alın lan. Ha. Ah. <clears throat> Evet abi. Cidden de bizi ya bizi şey yapıyor, zehirliyor ya da Hans bizi bir mağara gerek ama mağara. <clears throat> Oğlum, ve akşam oluyor, evet akşam oluyor. Gördüğünüz gibi akşam olduğunu biliyoruz ama Hans bizim için bir şey gerekiyor. Timsah vardır, var mıdır? Vardır yani. Yani ya illaki vardır ama <clears throat> abi burada var ya bir mağara var ama <clears throat> mağara mı? Yok, mağara yok ya. Tüh. Hani şimdi kadar bir şey olaydı da mağara. <clears throat> Var. Var mı lan? Evet var. Bir saniye. Yok. Ah be. Yani olayda da şey yapardık, en azından girerdik. Ne var ne yok diye bakardık içine. Ama hiç gerek kalmadı. Yalnız biz var ya burada ölürüz lan. Ölüm de var, her şey var. Hop. Bir şey çarptı. İnşallah yağmur yağmaz. Abi yemin ederim, yemin ederim oradan var ya koskocaman bir şey yürüdü. Ama ayakla insan gibi ama. <clears throat> Eğer bu şey varsa bizim de yer şu taraftaysa şu tarafta bir yer var aslında ama orası mıdır bilmiyorum. Bak orasını bilmiyorum. <clears throat> Ha şimdi abi bize yani bu gerek değil. Bu gerekmiyor. Abi. Heh. Bir de şundan gerek. Tamam. Dur. Akşam oldu. Akşam olur, gün doğar. Ve ben kayıyorum lan buradan. Abi akşam oldu. Video durduruyorum. Sabah görüşürüz. Evet arkadaşlar. Sonunda da şeyimiz oldu. Sabah oldu arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra arkadaş biz bir şu tarafa doğru gidecektik ama gidelim ama yalnız videonun bir şey gelmiş saati, yani bitirme saati gelmiş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, hoşça kalın, bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.